Allah.
Berke ben.
Başladığımızdan beri böyle böyle abi yeter ya.
Oğlum bilgisayarım niye donuyor benim sikerim.
Berke
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> aldı bilgileri kanka ya. Berke ben buraya nasıl ev yapayım?
Tamam abi buraya ev yapmayacağız. Dur bir dur. Ali gelene kadar biz bir etrafı gezek.
Kanka bura çok sıkıntılı bir yer bu arada. Ben önümü görmüyorum.
Kanka bir sus hele bir gel hele sen.
Ben daraldım Berke.
Neredesin? Gel gel buraya gel.
Ha, Berke vallahi daraldım Berke. Her yerde uzun uzun şeyler var.
Dur kanka dur bir dur bir ya. Bir dur bir ya.
Uzun uzun derken neler var?
Hah bak bum bum dayı görüyor musun?
Ya hızlı koşma neydi bunda? CTRL miydi shift miydi?
Ha CTRL.
Heh. Kardeş kumum da yani baksana kanka.
Oğlum bunlar ne kadar büyük lan. Ha tavşan.
Arazi.
Amına kodum. Ananı sikeyim tavşan.
Arazi çok sıkıntı.
Tavşan dojluyor kanka her şeyi ya.
Ah! Lan kaktüse vurmuşum. Ben de tavşan bana vurdu sana.
Berkay şu tavşanı öldür. Tamam.
Kanka burada da var. Amına koydum gel buraya.
Da etmet vermiyor ki ya. Ha o büyümüş herhalde o. Kes bunu. Amına kodum.
Oğlum bu bilgisayar böyle mi kalacak amına koyayım? Ha ben de geldim. Bu ne oğlum, bambular falan var burada.
Ya.
Ha.
He, sahile doğru gel.
Oğlum.
Nerede oğlum sahil?
Sağında ya Ali ya. Az kafanı kaldır ya.
Kanka komutlar neydi ki ya?
Yok oğlum ben sahil falan da göremiyorum şu an.
TP. Şey TP nasıl atıyorduk lan?
Oğlum bu
E,
Ali.
bilgisayar harbi donmaya başladı ya.
slash slash TP nick.
Olmuyor işte. TP şey
Nasıl olmuyor?
Konsol açılmıyor bende.
Ne konsolu?
Team message tell TM trigger.
CS konsolu mu?
Yo bunun konsolu.
Bunun konsolu mu var?
Tabii onun. Konsol dediğim de şey işte.
Bilmiyorum.
Abi şu komutlara bir baksanıza ya. Ben şu serverdan herkese bir operatörlük vereyim de.
Kanka bu niye donuyor ya? Oyun da donuyor, bilgisayar da donuyor amına koyayım.
Kanka o
Bu ne? Bal kabağı mı bu?
Yani.
senin PC'de bir şey var.
Böyle karpuz mu olur kanka?
Karpuz değil o kanka. Gavun diyorum işte değil mi? Gavun o.
Panda var burada amına koyayım.
O vallahi siker bizi. Tamam hepinize verdim abi.
Nasıl basılıyor?
TP. Heh.
TP.
Kıyıcı.
Yok o şey ne TP mevzusunu nereden açıyorduk? Aa ne oldu lan?
Tamam gel kendimi ışınladım seni.
E tamam. Ha, ben de hepimize ışınladım.
Nasıl yaptın amına koyayım?
T ile açıyorduk işte.
Ne yapıyor
He, T ile
Slash.
oğlum böyle?
açıyorsun slash şey yapıyorsun kanka.
Sen niye Kızılderili gibisin?
Slash TP boşluk şey. İkiniz de öylesiniz ki. Ananı sikim ben de karı mıyım?
<chuckles>
Yo.
Nasıl yo oğlum bu karı değil mi ama?
Ben de karı mıyım?
<laughs> Şey bir koy.
Seni sikecek gel buraya.
Oğlum ben bu oyunu unuttum amına koyayım.
<laughs> Ananı sik.
Ben karıyım.
Aşağıda skeleton var.
Ne yapayım?
Amına koyayım bir de headshot attı bana.
Öldür kanka, ne yapayım amına koyayım.
<laughs>
Sen kaçıyorsun amına koyayım.
Kanka bu bambular ne sikime yarıyor? Yiyebiliyor mu ben bunu? Aa ektim la.
Götümüze sokacak.
Kuma ekiliyor mu bu ama?
Aa bir tane daha geliyor. Bunu öldüremeyiz kanka. Ben öldüm.
Her yere ekiliyor herhalde.
Ben de öldüremem.
Abi şimdi <laughs> dayı şimdi şeye doğru gitsek mi ya? Şöyle bir bakak bir bakayım <laughs> etrafta ne var?
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Mağaraymış la boğulacağım la.
Ne oluyor şimdi buna?
La boğulacağım ha.
Abi valla ben de bilmiyorum ki kanka.
Ne işe yarıyor bomba?
Bambu arkaya fıtlatmak için.
<chuckles>
Kanka bura şey ormanlık alan la hep. Aa kakao buldum lan.
Kakao mu?
Kakao dayı.
Oğlum bu bilgisayar donuyor ya. Sikerim bak buna.
<coughs> Sen oyunu indirirken şu en iyi GPU bilmem neyini işaretledin değil mi?
Sen bilgisayar nasıl donuyor abi?
Bilmiyorum ki.
Sen kesin onu işaretledin, ondan öyle oluyor.
Bilirseniz nasıl biliyorsun? Oğlum ben açım ha.
Ben bilirim, ben bilirim. Ne demek açım ya? Şu an keşif yapıyoruz.
Vallahi açım.
Oğlum Berke kız lan harbi. Of. Saçını iyi örgülü bir hale ya. Oh.
Oğlum saçımı neyimi ben hallettim de geldim. Erkeklerin içine çıkacak diye. <laughs> Şöyle düşünsene kız böyle konuşuyor amına koyayım.
Oh. <laughs> Marco.
Kanka buradan iyi şort çıkar ya.
Marco. No no no.
Aa şey.
What is real name? Pablo.
<laughs>
Ama antivirüs programı yüklediydik. Geçen o şey yaptıydı amına koyayım.
Aa kuşa bak. Ananı sikeyim papağan mı lan bu?
He he, benim az önce gördüğüm işte.
Oğlum nereye gittiniz la alo?
Ana tipe bak amına koyayım.
La İbo.
Saldır Fenerbahçe.
Bunu ben.
<laughs> Şu karpuzları ananı
<chuckles> Bana niye vuruyorsun?
Bu ne oğlum bu ne?
Amına korktuğum.
şu karpuzları bir yiye
Fener mi bu?
<chuckles>
kanka. <laughs>
Kakao çekirdekleri.
He he, onu sonra ekeriz kanka. Aa bak karşıda şey normal ağaçlar var, inek minek var.
Kanka bura hiç iyi değil. Burayı terk edelim.
Burayı zaten terk edeceğiz de şu karşıya gidek ya.
Kanka şu kasma olayını çözmem lazım benim ya.
Senin nasıl kasıyor ki kanka, ben onu anlamadım.
Bildiğin kasıyor kanka şu an.
Allah Allah. Çok mu kötü?
Dur bir dakika ya.
Bir tık kötü yani.
Ya bir tık mı çok mu?
Çita var.
Aa ananı sikim o beyaz ağaç ne lan? Beyaz değilmiş, bulutmuş amına koyayım.
Çok değil bir tık.
Bu
Onu nasıl halleder? <laughs>
<chuckles>
Onu nasıl hallederik ki?
Ya şeye geçemiyorum kreative.
Geçemiyoruz zaten.
Bir depeye çıkıp bakacaktım etrafta hiç düzgün bir yer yok mu diye.
Kanka biz videodayız kanka, öyle şeyler yok, salak salak konuş.
Şu an videoda mıyız biz?
Videoyu alıyor mu?
Evet şu an videodayız kanka.
Desen oğlum ya.
Aa, 3 tane sikik.
Kanka şaka yaptım, videodasın <laughs> diye. Aa aşağı gidiyor, gel hele bir şuraya.
Bu ne bu
Aşağı mı?
Buraya atlayınca ne oluyor abi?
Yala benim de aşağı hadi bakayım.
Bir şey yok, bir şey yok, tamam gelme.
Hadi bakayım yala benim de aşağı hadi bakayım.
Bu ne ya? Bu aşağı atlayayım mı ben?
Kanka bir şey yok burada da.
At aşağı.
Aa karşı temple mı var lan? Gel gel gel.
Keşif için kanka.
Gel gel şuraya gel, karşıya gel.
Anana uğradım. Bura karanlık ben korktum ben korktum ha.
Temple var burada.
Temple neydi?
Temple var baba, yatacak yerimiz çıktı gel. Ananı sikim, at
Temple Temple.
O ne la?
mat var lan. Oha amına koyayım, şuraya bak.
Bak hele bak hayatımda ilk defa görüyorum.
Bu ne?
Oha.
Maden yeri var. Temple'ımız var baba, yatacak yerimiz.
Reis biz buraya çöktük. Sen görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Tamam kanka biz buraya yerleşelim
Golem var burada.
Aa.
süreliğine.
Golem ne işe yarıyor?
Ona vurma, ona vurma, vallahi siker.
Deve var burada.
Deve var deve deve.
Tek atıyor.
Aha bindim deveye.
Aha bindi amına koyayım.
Ana kedi var la burada.
Nere nehri?
<laughs>
Ne?
Nasıl iniliyor bundan ha?
Ne sormuşlar.
Aha oturdu la. Nere nehri?
Bu ne?
Hey.
Aa çan çaldı.
Haydi beyler.
Yatma vakti arkadaşlar, toplanın.
Dur oğlum ya. Dur
Kedi
Oğlum sen bunu
oğlum.
var lan.
çalınca bu arada köylüler evine giriyor kanka.
Papaz
Onu kim çaldı çanı?
Ben şu köylüye tecavüz ediyorum kanka bir saniye.
Ali'yi peygamber zannediyorlar.
Kanka dur amına koyayım, yapma. <laughs> Tatlı rüyalar başarımına. <laughs>
<laughs> Ali'yi peygamber zannediyorlar şu anda.
Tatlı rüyalar Ali.
Çiğ çaldım.
Kanka hepimiz bir yatak bulak uyuyak, sabah şey yapalım.
Ben su buldum burada.
Hepimiz bir yatak bulak mı?
Köy. <laughs> Dur ben şu köy.
Bu ne kadar dar bir ev amına koyayım. Ha bu tuşa basınca ne oluyor?
Aa kedi var la. La o kediyi ben istiyorum la. Gel gel pisi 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 pisi.
Ben yatıyorum kanka şu an, haydi yatın.
Kanka yatacak yer bulun da yatın.
Gel bili bil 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 bili bil. Yatacak yer mi?
Ben buldum köylüyü, kaldırdım yatağından.
Mau. Mau. Abi selamünaleyküm.
Hadi Berkay.
La kalk la yataktan oraya ben yatacağım. Yattım.
Tamam abi sabah. Bunlar da sandık mandık yok mu ya?
Küfür etti bana.
Bil
Bu ne? Burada duman fırını var. Şunu biz bir çalalım abi ilk önce.
çal kanka ne gasp et.
Kedi.
Burada
Çalamıyoruz ama.
Ya ben kediyi istiyorum ya.
inek minek atma.
Kedi istiyorum kedi.
Aslında altta maden falan da var lan. Biz burada takılsak mı biraz?
Ama bura Mısırlılara göre bura. Biz Mısırlı değiliz. Ananı sikeyim.
Balta. Oğlum balta değil mi bu şey? Ne amına koyayım? Stick. Çubuk yapmam.
Ben şuradan bize bir ekmek yapayım dayı.
Oğlum çubuğu bambuyla mı yapıyoruz biz?
Şu oda oluyor herhalde.
Yo çubuğu topladık direkt.
Vay amına.
Kedi, kedi, kedi. Ne yapıyorsun bebeğim?
Şey nerede ya? Balta.
Dur abi ben onu bir topladım. Crafting table burada vardı değil mi? Kanka baya baya yetecek ekmeği, yemeğimiz var bu arada.
Nerede duman? Elim yanıyor.
Yemeği dert etmeyin artık.
Ya siktir git kapımı kapatma. Domuz var köfteci Yusuf'a götürek.
Ben bir tane köylü öldürdüm.
Niye <laughs> yaptın böyle bir şey?
Niye öyle bir şey yaptın?
Bilmiyorum ki canım sıkıldı.
Cani. Ya köylü sus.
Sen videoya girdin mi harbiden? Girmen lazım amına koyayım.
Girdim kanka.
Adamsın.
Kimin götüne girdin?
<laughs>
Oğlum ne biçim konuşuyorsun ya?
Girdim kanka şu an.
Bu tarla niye yukarıda
Videonun göt deliğindeyim.
<chuckles> Nereye girdin?
mesela yani? Nereye girdin mesela?
Göt deliğine girdim videonun.
Bu çanı da çalak mı?
Kanka <laughs> çal çal amına koyayım, ne var ne yok çal. Ben bunu nasıl splitleyeceğim?
Kendi evimizde ayin yaparız belki.
Kanka ben size şu ekmekleri vereyim bir de.
Sanki çıkmayacak gibi ama.
Berkay al şunları bir.
Ekmek mi?
Ali sen de şunları al.
AK Parti seçmeni gibi kafama ekmek atıyor. Vallahi vereceğim.
<laughs>
Vallahi vereceğim.
Bu çan sanki çok uzun sürdü bu çanı çalmak.
Gelmeyecek o eline değil mi şimdi senin? Onu da kırma oğlum.
Galiba.
Amına koy. Al al şurada ekmek var. Ekmekleri al Ali. Ha, şurada.
Nerede?
Şurada şurada amına. Tamam abi ekmek.
Çay yok mu ya? Biraz da çay verseydin.
<laughs> Bunlar hiç misafirperver değil kanka. Bu ne böyle? Gelmişiz bir ziyarete.
Ne olacak? He, ne olacak?
Oho.
Niye dövdün adamı amına koyayım içeride?
Aha bu ne? Haritacı masası var burada. Bunu da çalıyorum.
Çal kanka onu.
Al al dızla dızla.
Bu ne? Burada bir şey var. Ne? Ha burada.
Merhaba kardeşim, geleceğim bir çayını içeceğim.
<laughs>
Bu ne?
Kedi.
Abi şu yatakları biz bir alak da kanka.
Lan kediye vurma la. Kediye vurma la. Kediye vurma vallahi orada bütün hayvan severleri başına toplarım. Ordu. Kol ordu komutanlığı. Tamam benim yatağım var.
Vay amına.
Tamam ben de iki tane var. Ali sen de şunu al kanka.
Ah. Bende var kanka şey. Yatak.
Yatak var mı?
Ben de var, ben de var, ben de var.
Yeşil hem de.
<laughs> Tamam dur o zaman ben de alayım.
Aa.
Tamam kanka burada.
Kapıyı, kapıyı da çalıyorum.
Çal çal ne var ne yok çal amına koyayım.
<chuckles>
Ben şu saksıyla kaktüsü alayım. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir
Gaz
yerden falan.
Gel bir gibi gibi.
parktı.
Aa şurada domuzlar var.
Meşale.
Şunları öldürek amına koyayım.
Meşaleyi de çalam.
Lan oğlum belli etme orada çalıştığımızı lan.
Şunları öldür.
Belli etme orada çalıştığımızı.
Oğlum bir dur ya. <laughs> Ortalık zaten karışık amına koyayım.
La orada çalıştığım. <chuckles>
Tuşu da çalayım mı?
Neyi?
Neyi?
Tuş.
Çal çal.
Aha duman fırınını buldum.
<chuckles>
Meşale ne varsa da al kanka. Meşaleleri de alın.
Dayı selamünaleyküm.
Bu duman fırınını
Bu ne işe yarıyor? Bu diyorum ne işe yarıyor? Hı deme bu ne işe yarıyor?
buradan çıkılmıyor. Bilmiyorum ki.
Ya söylesene bu ne işe yarıyor lan? Hı deme benim suratıma.
Oğlum sen deli misin amına koyayım?
<chuckles> Çaktım.
Aa kaçtı. İnek kaçtı. Kesin şunu.
İnek bir kaçtı.
Amına kodumun ini. Tamam.
Bugün kurban değildi belki.
Ya dayı.
Oğlum şu aslında 3 tane at olsa hepsini alır giderdik de.
Kaç tane var at?
2 tane <laughs> var.
Ya atma beni sırtından.
Dur oğlum ataşa yapma.
Oğlum atını siken kovboy olmasın kanka bak şimdi.
<chuckles> Hangi kovboy?
Yok mu şu atlara fısıldayan kovboy? Tamam kanka bu.
Ha burada şey tohum da var.
He, tohumları da al abi.
Çok esma çünkü.
Bu buğdayları da al.
Ya böyle at mı olur ya?
Bu ne? Burada kazan da var. Kazan da çalayım.
Bu atlar
Çal abi çal.
Aa!
uçan at herhalde.
Amına koyayım 2 dakikada gelip köylülerin anasını <laughs> sikti, hiçbir şey kalmadı.
Köylü milletin efendisidir oğlum.
Bu demiri taştan mı amına?
Kedi seni ben götüreyim la. Taş devri.
Bak sizi taş devrine soktum sizi. Değerimi bilin.
Hadi bismillah diyelim o zaman.
La kedi. Niye gelmiyorsun benimle? Bakayım bu tarafta ne var? Çok güzel bir manzara var ya. Burada ne sevişilir be.
Tamam kanka buradan gidelim artık ya.
<clears throat> Ha?
Burada yapacak bir şey yok artık.
Az dur ya ben şey...
Ya şu deveyi de götürsek olmuyor mu?
Benim bir köylüyle bir işim var bir saniye.
Niye, ne yapacaksın deveyi?
Deveyle benim işim var ya.
Ne işin var deveyle?
Deveyi istiyorum ben ya.
Oo kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın reis.
Deve. Deve.
Deve cüce mi oynayacaksın deveyi?
Deve benim istediğim yere gidecek mi? Mesela hani. Ya oturma yere.
<laughs> Beko ne yapıyorsun da be yapmadan.
<chuckles>
Dur yukarı çıkıp bakacağım piçe şimdi.
Deve. Lan. Şş, tam sus sus oğlum bağırma lan.
Sesi çıkarma, sesi çıkarma.
<laughs> Oğlum deveye tecavüz ediyor bu piç ya.
Ne?
Ne kim?
Yok. <laughs>
Hangi hanisi? Kuru iftira.
Bir şey söyleme lan. Hiçbir şey söyleme.
Aha elmas buldum. Kalsın burada sonra alırız bunu.
Sana bir şey...
Devem nasıl belki?
<laughs>
Vah bindiriyor gezdiriyor.
Hani de amına.
Ah!
<laughs> Ha ben nasıl gidiyor görüyor musun?
Ah! La coşturdun. La coşturdun. Hayvanı coşturduk la.
Ben nasıl gidiyor görüyor musun?
Kıymetlimiz.
Oğlum burada tünel münel var da kanka hiçbir şey yok ki, yarak gibi yer ya.
Ah.
Kardeş bu ne kömürmüş amına koyayım. Kendime de alamayayım. Bitmiyor.
Ekmek karın doyurmuyor. Makarna yok mu?
En son şey kırıldı da.
Ben diyor bozkurdum diyor. Makarnayı.
Avradını sikeyim. Dur abi ben yola çıktım kanka, siz şey TP olursunuz.
Ne yoluna çıktın?
Bu yoluna.
Kavimler göçü başladı işte böyle başladı.
Ha, böyle başlattık abi. Bismillah dedik.
Delinin biri dedi ki ben dedi yola çıkıyorum dedi.
<laughs>
Kavimler göçüyle beraber Anglo-Sakson dediğimiz topluluk.
Yavrum sen Anglo Sakson musun?
Biraz da tarih.
Bu ne?
<laughs>
Biraz da tarih. Biraz da tarih.
Aa oğlum açıklık alan var lan.
Ya git yalan söyleme ya.
Allah umarım açıklıktır yani, gidiyorum ama.
Oğlum buradaki toprak bok renginde. Kesin verimsiz topraklardır buralar.
Yo yo ben verimliyi buldum kanka, sen rahat ol.
Bu ne kanka bunu demir değil mi bu amına koyayım?
Ali biz gittik diye köylüleri ellemiyorsun değil mi lan?
O sen bakırdır kanka o. Kanka burada bayağı at var he.
Siz gidin kanka ben
Atları alsak iyi olur aslında.
At mı?
Ha.
Aslında at da olur ya. Deveden daha iyi.
Atları fısıldayan kovalım.
Binme amacıyla. Yok kanka.
sanırım demir madenini az önce baltayla kırdım.
Ya kanka şimdi hayvanseverler gelecek. Böyle şaka mı yapılır amına kodum oğulları diyecek şimdi.
Bunları da sikerim.
O zaman <laughs> o zaman ikinci videomuz kuzu çevirme yayını olacak arkadaşlar.
<laughs>
TP slash mıydı neydi amına?
Kocaman bir video.
Slash TP boşluk isim.
Slash TP.
Kanka ben geri şeye çıktım bu arada ya. Ormanda.
Boşluk Avriyon. Hiçbir varlık bulunamadı.
<laughs>
Ben varlığımı belli etmiyorum kanka, beni bulamazsınız.
A'sı büyük olacak yalnız.
Yalnız ağası büyük.
Aha ne yapıyorsunuz oğlum burada? Beni tuzağa mı çektiniz?
<laughs> Suda gidiyordum kanka ya. Berkay hadi bırak deveyi de gel amına koyayım ya.
Ya ne devesi oğlum? Saçma sapan konuşma ya.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir yer amına?
Kanka işte keşfediyoruz ya.
Ata geçtiydim ya. Hah.
Bu ne? Kil mi bu? Ne amına?
Kanka bu
Asıl bu ne amına koyayım? Buraya tapınak yapmışlar.
genellikle Arabistan'da olan
Yürek. Şimdi öğreneceğiz ne oldu.
binek, yatta binek.
Oğlum bak sen çok hayvan şeyi yapıyorsun. <laughs>
<laughs>
Ne bu? Kırmızı kum. Vay amına.
Aa oğlum yer altında bir şeyler var lan herhalde.
Yine rahmet okumayacak mıyız hocam?
Aa yarak çizmişler kanka suyun altına. Bloklarla.
Hani nerede bakayım?
Oğlum o ayin ayin. İnsanların Allah Allah.
Aa oğlum burada bayağı yaşayan şeyler var. Bu ne lan amına koyayım?
Söylemem. O ne la?
Kanka benim olduğum yere gelsene ya.
Bunlar ne amına koyayım?
Sen nerede sen?
Dört koldan taciz. Suyun altında nasıl mum yanabiliyor peki kanka?
Ananı sikeyim, zombiler var burada, gelmeyin.
Ya sus, bilimin geldiği son nokta. Bilimin geldiği son nokta
Bu ne la?
Ali kaç.
bu. Önder kaç.
Bu ne?
Ah.
La sen niye geldin sen? <laughs>
<laughs>
Sen niye geldin?
Kanka bizim acilen güzel bir kara parçası bulmamız lazım.
Abi bulamıyoruz ki.
Abi hemen yatakları atıp şey yapalım. Boost veriyoruz kanka. Hemen yatakları atıp uyuyak abi.
Mum da var.
Yatakları hop. Oh. Üstüme çıkmayın lan.
Hangi yatak?
Ali yamacıma gelsin. <laughs>
<laughs> Dört koldan taciz.
Ya siktir git, benim yatağımı da aldın amına soktuğum.
Ah. Al ya al ya, lanet olsun.
Aha, aha kum tavşanı var burada.
Ver. Ver yatağımı.
Gel la buraya zıp zıp.
Ananı sikeyim.
Lan salak Q'ya basacağım.
G'ye bastım bir an. <laughs> Ya işte CS oyuncusu oldum.
Aha tavşan eti.
Ben etemeliyim. Uhu.
Çiğ tavşan eti.
Eski insanlar çiğ et yermiş arkadaşlar. Pek önemsemeyin böyle şeyleri.
Bundan sonra zehirlenemem.
Peki size kumdan şey yapayım mı?
Kale mi?
Yok, ev.
Kale yap, ev yapma.
<laughs> Şu an değil.
Su gelince ev yıkılacak. <laughs>
Kanka bir yerler var ama biz yine öyle adadayız herhalde ya. Ben öyle
Ya Berke sen bizi bilerek bir buraya getiriyorsun ya.
ben öyle bir vibe aldım şu an yani.
Ya bilmediğimizi sanma, sen hep bilerek yapıyorsun.
Uzağa çekiyor.
Aynen öyle kanka.
Aa!
Ali götten yedi Berke sal. Hoş. Mızraklılar saldırdı ona. Kaç kaç kaç.
Oğlum ben yine aynı yere geldim kanka.
<laughs> Ay sikeceğim seni de ha.
<laughs> Vallahi
Dünden bugüne geldi.
Pusulan mı yok?
Allah yine şeye geldim. Ya ben game moda geçiyorum ya.
He, ne diyordun sen?
Ama
Beyler yemek
Emek.
sadece şey için bak, bir şeyler falan almayacağım.
var mı ya? Ek ek ek. Ekmek var mı ekmek?
Yalan söylüyor. Şimdi Berke kendini oradan pişirilmiş domuz eti çözüyor.
Az gitmişken al da bir tane.
Aa, vay Berke.
Kanka yemek bende var, ben vereyim.
Beko yemek ver yemek.
Yemek bak bunu sana kimse vermez. Al ekmek ekmek.
Oğlum çanklar niye yüklenmiyor?
La oğlum hepsini geri ben aldım la.
<laughs>
<laughs> Ali ekmeği de beğenmiyor.
Paylaşımcısızlık.
Makarna yok mu makarna? Suyun altında çiklet balığı var.
Kanka benim çanklar yüklenmiyor bu arada. Neden öyle?
Çanklar ne oluyor?
Yani göremiyorum. Hızlı gidiyorum ya.
Oradaki piksellerden bahsediyorum da. Oğlum bu ne?
Ha.
Bu okyanus lan kanka bura. Biz nasıl gideceğiz buradan <laughs> amına koyayım?
Bu ne bu? Deniyor mu bu?
Oğlum bu bilgisayarı nasıl düzelteceğim ben sikeceğim ya. Yine donmaya başladı bu.
Valo mu ben kaçar. Valo mu ben kaçar. Ananı sikeyim. Ha. Uçsuz bucaksız dip bir çukura düşüyordum az kalsın. Evet arkadaşlar, Minecraft
Kaspersky antivirüsünün şeyi.
şeyi neyi?
Aktivasyon kodu var mı sende şey?
Yok kanka, onu satın alman lazım.
Vay amına koyayım.
Sen neden Kaspersky kullanıyor?
Ne kullanayım?
Demek ki sıkıntılı işleri var bunun. He.
Ne alaka oğlum, virüs programı amına.
Ya sus sen, çaktırma ya.
Sakata getiriyor daha bizi.
<laughs>
Aha yine at var ya burada.
Oğlum elleşme diyor sana hayvanlara. <laughs>
Oğlum hayvanlarla bu kadar samimi olmayın oğlum, bak salak salak.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir şey ama?
Kanka bura tüm kum amına koyayım, bu ne la?
Evet arkadaşlar,
E biz yine aynı yere mi geldik? Evet yine aynı yere geldik kanka biz.
YouTube Türkiye'deki en sikko Minecraft bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Abi yeri bulana kadar böyle ya, yapacak bir şey yok.
At eti yenir mi?
Bugün bu
Aa beyler ben bir yer buldum. Valla burası normal gibi geliyor.
bak şimdi. Senin normalin ne acaba? Aman koyayım, bayağı normal.
Adventure yazamadım amına koyayım heh.
Yine şeyin ortasına <laughs> dikmiş bizi amına koyduğum.
Kanka dur bir la. Tamam al.
Golemle savaşsam ne olur?
Siker seni.
Sikerler. Seni de sikerler.
Parlak.
Vallahi.
Seni de sikerler.
La bura mı düzgün dediğin yer?
Kanka buradan gideceğiz işte dümdüz, ne bileyim amına koyayım ya.
Ne oluyor?
Bir şey olmuyor <laughs> sakin ol ya.
<laughs> Hayvana bir şeyler oluyor.
Bu ne oğlum, yarak gibi şey <laughs> dikmişler buraya.
Aa tapir. Berke tapir.
Tapir mi? <laughs>
Ha oyunun sonuna mı geldik? Ne oldu amına yine?
End game kanka.
Berke tapir. Lan sen niye okulun öğretmen odasında porno izliyorsun?
Bunları çalak mı?
Şş, lan sen niye öğretmen odasında porno izliyorsun?
Kanka onda bir şey yok ki ya.
Ha tapir. Sen niye öğretmen odasında porno izliyorsun lan? Cevap vermiyor piç.
Oğlum ben ilk defa geldim böyle bir yere bu arada.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne kanka?
Bura Walter White'a gidiyor.
<laughs> Vallahi birazdan ileriden sıkacak herhalde.
Az bir şey diyeceğim. Armageddon var burada. Armadillo mu? Armageddon mu? Ne deniyor buna?
O ne amına koyayım lan?
Arma dildo ne la?
<laughs> Arma
Armadillo var burada. <laughs>
Arma dildo ha.
Aynen.
Ne yapsaks?
Ne yapsak o?
Ben ne görürsem çalıyorum ben.